Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hep benim doğum günüm olduğu için Happy Birthday adlı bir oyuna girdik. Sırf benim doğum günüm diye.
Ama çok sosismen.
Evet, Sosismen Toka diyor, dans, dans ediyor. Bu oyunun şarkısı.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar bu oyunu yani doğum gününüzde girmeyin çünkü abim şu an pek mutlu olduğunu sanmıyorum. Her yerde unicorn gibi şeyler var.
Bu mu lan? Bu nasıl bir tipsiz ya?
Bakar mısınız unicorn yani? Bence güzel. İbo gelin, bugün benim istediğimi yapacaksın çünkü doğum, doğum günü kızının istediği olur. Gelin beraber karıncayı binelim.
Ee.
What? Bebek miyiz biz?
Oha.
Of ya.
Hadi gelin, binelim ama çok eğlenceli. Bakın.
Neresi eğlenceli?
Gel.
Bebek oyuncakları bunlar.
Ben Thomas'a bineceğim.
Emekli maaşınızı almak için buna binin, daha hızlı olur.
Ha evet lan, daha hızlı yaşlanılıyormuş.
Yani size hızlı gibi gelecek ama emekli maaşınızı alacaksınız buna bindikten bir gün sonra. Şarkıyı kısın ya. Çok mantıksız. Şarkı. Ama buna binilmiyor. Ah, bindim bindim. Unicorn. Unicorn.
Hayır Thomas adam.
Kız sesini ya.
E ben girmeyeceğim, bu ne ya? Oha gondol var.
Ben de bineyim. Kız sesini.
Gel. Fatma gel gel, gondol, gondol var.
Ama binilmiyor ki ona ya.
Binilir ya, sen bana güven.
Tamam gel deneyek.
Tuş gibi bir şey var büyük ihtimal, evet.
Nerede?
Bak burada.
Bakayım neredesin?
Gel gel.
Neredesin?
Gel burada. Hemen şeyin orada. Dön. Atlı karıncanın orası da. Bak ben zıplıyorum.
Hay gördüm abi gel.
Hı, tamam gel.
Fatma yani.
Hareket ediyor mu? Ha, ben gondol diye diğeri sanmıştım.
Bak hareket ediyor.
Hala videoda mıyız?
Evet.
Evet. Aa, gerçekten güzel ha.
Eğlenceli değil.
Ben hatta ayakta gideceğim. Şey daha havalı.
Hayır atıyor.
Gidemezsin. <laughs> Ezikler.
Sen mi şimdi?
Aa, dondu.
Ha, abim durdurdu.
Ya, yapmayın.
Ben durdurmuyorum. Sadece hızlandırmaya çalışıyorum.
Ya boş ver ya. Aa, başın dönüyor lan.
Oha ya.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Bebesini al.
Ne?
Aa, ne yapıyor? Oyun bug'a girdi. Gel. Bu gondolun işe yarayacağı yok. Şuna binelim gelin ha. Dönme dolap. Yani dönme dolap çakmasına. <laughs> Ancak böyle bir şey olur. Gelin. Şu dönme dolap çakmasına girelim.
Binemiyoruz ki.
Lego'dan yapılmış dönme dolap çakması.
Buna binemiyoruz.
Ne yapıyorsun lan?
Evet bu çalışmıyor da. Aa burada havuz var, gel.
Tacos.
Kısa kız.
Ya bırak bırak. Çok ses geliyor.
Tamam tamam.
Çok saçma bir müzik bence.
Evet, müzik çok mantıksız. Doğum gününde niye insan toka istesin bir. İki isteyen var ama olsun, ben istemem. Ben
Üç. Niye havuz var? Dört. O kadar zengin değiliz.
olsun ben.
Beş.
Neyse neyse doğum günümde Neyse doğum günüm için buraya geldik ve mutluyum şu an.
Burası gavur şehri falan mı? Ben hiç mutlu değilim.
Daha iyi olur en azından.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Oo, burada hız şeyi varmış. Hem de yürüme hızı.
Az önceki babamın sesinden özür.
Of, elli.
Arkadaşlar bu arada benim doğum günüm.
Fatma bak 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 bana.
Ne?
Uçuyorum. Gel gel şuradan hızını ayarlayabiliyorum. Bak burada ben yüz elli yapacağım.
Hı.
Aa ne güzel bir manzara.
Of.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu ayın on beşi yani bu, bu bugün benim doğum günüm.
Oha, bir yer buldum, gizli bir yer.
Her like benim için bir doğum günü hediyesi olsun. Değil mi? Hatta abone de hediye ama daha güzeli.
Her abone mi? Aa, Yunus'a çarptım, öldüm ya.
Aa, gerçekten mi?
Üf. Hı?
Ben de öldüm. Dışarı çıktım. Mesela unicorn'la oynuyorum şu an.
Ya unicorn'a binmiyor.
Aa arkadaşlar best R two Happy Birthday Kilo.
Oha, uçan.
Face Figure Store and Fitness Cake. Oo. Arkadaşlar pasta yedik, hemen video çekmeye başladık.
Evet.
Şu an pasta soruyor.
Of.
Her yerde.
Ben tek...
A- arkadaşlar bir dakika size atımı göstermek istiyorum. İbo gel yanıma bir. İbo dursana yavrum.
Ya çok hızlandım.
Dur.
Ölmüştüm. Dur elli yapayım.
Dur geliyorum yanına. elli yap hızını.
elli yaptım.
Dur bir. Bak arkadaşlar atımıza bakın.
Bunlara biniyor.
Binilmiyor ama şuradan alıp binebilirsiniz galiba. Bilmiyorum. Buradan mı şuradan mı diyor.
Dur yüz elli yapacağım bakalım at da mı koşacak?
Bakalım.
Oha, at da koşuyor lan.
Evet arkadaşlar bu deneyi de denemiş olduk. Denemedik diyemeyiz.
Oha, bir sürü at ile gidiyorum ben. Öyle manyak.
Gel artık toka şey düzelmiştir. Neydi onun adı?
Oh my god.
Ana bu at yürüyor.
Gel arkadaşlara gösterelim.
Ama abidik gubidik yürüyor.
Ay Rümeysa. Bir dakika Rümeysa'yı görmeniz lazım.
Abidik gubidik adam.
Yarısı. Arkadaşlar dur İbo bari insanlara gösterelim ya.
Abidik gubidik ata bindim.
İbo gel bir dakika şuraya gel toplanalım. Ay düştüm ben yine öldüm. Neyse en azından hızım yavaşladı. İbo gel.
Çocuklar gözlüğüm yakışmış mı?
Ha, çok yakışmış başlayalım.
Yakışmış anne.
Tamam. Evet arkadaşlar, hanımefendi bir şey gösterecekmiş.
Arkadaşlar bir dakika şurada doğuyoruz. Gel beni takip et abi.
Ha.
Arkadaşlar burada doğuyoruz. Sonra İbo'nun İbo bakın bir dakika. İbo beni göster kameraya.
Evet.
Bak şimdi böyle koşabiliyorsunuz. yüz elli, yüz elli hızım var.
E ben biliyorum.
Neyse tamam.
Ben zaten bunu gösterdim ki.
Boş ver. Tamam.
Gelin arkadaşlar. Bir dakika gezdiriyorum. Bir dursana yerinde.
Ya öldüm ben, ne yapayım Allah Allah.
Çabuk ol hadi.
Gizli yer mi göstereceğim?
Hayır hayır. Değişik bir şey göstereceğim. Ama önce her yeri tanıtayım. Gel. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Happy Birthday diye bize bir şeyler söylüyor. Ama yani noob ve herkese aynı şeyi söylüyor. Size özel değil, onu söyleyeyim. Bir de X D X D Surprise diyor. Ay, neyse adı neyse. Buradan unicorn alabiliyorsunuz. Nasıl isterseniz.
A C P, M C P.
Koş koşun. Burada Happy Birthday'inizi kutlayabiliyorsunuz. Burada insanlar müzik çalıp duruyor.
Burada da bir sosis
Burada sosis dans ediyor.
catlak ama.
Dön, dön, dönmüş. Burada tamam dur bir dakika. Burada bir unicorn heykeli yapmışlar ama çok güzel oldu mu?
Oha. Arkasında bir şey var. Bu değişik bir blok.
Neyse tamam boş ver boş ver.
Aa, tepesine çıkacağım unicorn'a.
Aa, İbo'ya gez, gezdiriyorduk burayı. Neyse.
Oha, unicorn'a bindim.
İbo çabuk ol hadi in oradan.
Boynuzuna da bakacağım. Bakalım. Yok, bir şey gidememiş. Gel otur bak.
Tamam. Beni göstersene kendine.
Oturun. Tamam.
elli hızla da olunca da çok yavaş. Ama hızlı olunca. Neyse çıkamadık. Çıktık da burada bir tane gerçek olmayan Luna Park ama şey neydi onun adı? Ay unuttum. Ona benzer bir şey yapmışlar.
Ama çalışmıyor.
Burada çap, atlı, ay, çaplı diyecektim. Atlı karınca var. Böyle değişik değişik hayvanlar da var. Ondan sonra
Thomas'ı da koymuşlar hayvan diye.
<laughs> neyse onunla alakası yok. Gel buraya koş koş yavaş.
Geliriz ve gondolu görürüz.
Bak burası gondol. Gondolu göstereceğiz. Burada nasıl olduğunu anlamadığım şekilde hızını veya ya da başlatıyorsun. Başlat bu. Gel binelim.
Adam hayır hayır hayır.
Yakında ezilip öleceksin ha.
Yok, ölmez.
Ay.
Hop.
Şimdi burada güzel bir şeydi.
Oturdum. <laughs>
Ya ben binemedim ya. Geç kaldım. Gondola kim biner ağaçlı? Bu da deli gençler. Ve çok güzel.
Oo.
Sonra kusarlar. <laughs> Neyse tamam bu çok mantıksızdı.
Deli gençler mi Özlem ablama deli mi diyorsun sen? Teyzemle Özlem ablam diye mi?
Neyse boş ver.
Of.
Konya'daydı biz şu an Karabük'teyiz.
Uçuyorum.
İbo beni bekleyin ya. Dur gelemiyorum. Neyse.
Oh my god.
İn in oradan in artık. Gerçekten midem bulanacak in.
Tamam, indim.
Genç olacağım ben. <laughs> Neyse tamam tamam bu çok mantıklı.
Evet, şimdi salıncak.
Arkadaşlar burada salınca, sallanabiliyorsunuz.
Ya ben unicornları çok seviyorum ama hiç hamile unicorn yok.
Bak böyle sallanabiliyorsunuz.
Ya unicorn hamile olmasından sonra ne?
Burası en çok erkeksi olan şey. Bu doğum günüyle bence alakası yok. Sadece kızlara özel bir şey bu.
Aa, şurada bir şey var.
Rümeysa'nın hayran. Bak oradan bak arkadaşlar işte bu güzel miydi bak. Bakın unicorn çıktı. O çok, çok güzel.
Sen beni takip etsene. Gel beni takip et.
Bir dakika gel bak gel. Bir de buradan unicorn tıklayarak alabiliyorsunuz.
Ya biliyorum.
Bak kaslı maslı. Sonra Rümeysa aldı yarısı çiğnenmiş çıkmış. <laughs> Yanısı çiğnenmiş oldu.
Sakız gibi çiğnemişler.
Ben tıklıyorum yine de unicornum olmuyor.
O var çünkü almıştım bir tane ama binemiyoruz. Yani zor biniliyor.
Fatma gel gel. Gel sana bir yer göstereceğim.
Ne?
Ama hızlanma yoksa ölürsün. Beni takip et sen. Biraz uzak.
Fatma biliyor musun buna binebiliyoruz.
Hadi Luna Park'a inmişken binek bu anda.
Aa evet. What? Nasıl indi?
Ne?
İyi de girilmiyor ki buna.
O zaman üzerine çıkacağız ileri.
Aa girdim. Kapısı şuradaymış. Buradan.
Tamam hadi gir. Çabuk ol.
Hareket ediyor.
Ben girdim.
Tamam hadi. Hareket etsin. Arkadaşlar gondol değil de buna kim biner? Aşıklar. Gondola yanlış. Yani gondol değil aslında. Gondollar aşıklar biniyor.
Tepinirim he bu gondola.
Luna Park buradaki buna dur çıkacak.
Ben bunu sevmedim. Hiç çıkacağım yani yeter.
Bir dakika üst kat çıkıyoruz. <laughs> Arkadaşlar.
Niye bu kadar yavaş?
İki, iki saatte bekleseniz çıkamıyorsunuz. Bunun bekleme süresi bin yıl. O yüzden hadi gelin çıkalım.
Evet çok gereksiz.
Bunun olması videonun sonunda falan olabilir en fazla. O yüzden boş verin.
Ben kalkıyorum.
Neyse tamam, sen nereye göstereceğim canım?
Gel bak şurada bloklar var. Gel.
Evet ama.
Çok hızlı. Ama girişe dikkat et.
Hayır, hapis kaldım. Yardım edin.
Aa!
Yunuslara girersen ölüyorsun.
Yunus ne?
Ya imdat, burada kaldım.
Yunus var. Sen nasıl öldün orada?
Ne?
Benim de ölmem gerek. Yardım edin.
Ben hız alayım da hemen.
Reset çek.
Aa burada güçlü bir tane maşallah kaslı bir tane unicorn var. Ne hız al.
Neyse bakalım bakalım.
Şöyle hızlanalım. Hız al. Hız al. Şöyle hızlan git.
Mora da mı basmayacağım he?
Hı hı, oradan yandım sen. Aa arkadaşlar gerçekten gizli bir şey. Yunuslara da. O aa ama ben Yunuslar demedim mi? Evet. Arkadaşlar.
Neyse Fatma gel videoyu bitirelim ya.
Dur dur dur. Bir dakika ben orada gideceğim. <laughs> Ez niye yazdın lan chat'e?
Yazarım ona. Hadi dipini at.
Çabuk ol çabuk ol Fatma. Hmm, arkadaşlar bunu ben bir şeyim.
Ya bu nasıl at ya? Bozuk at.
Bu oyunun ismi ne biliyor musunuz?
Yo.
Aa mora da değmeyeceğim bu.
Ne oldu? Nasıl giriliyor buraya?
Neyse arkadaşlar videoyu bence de bitirelim.
Evet hadi çay.
Ve şu Happy Birthday yazısında doğduğunuz anda yanında bir tane Happy Birthday var ya. Orada tacos şarkısıyla bitirelim bence. Yani yakışan bu. Hadi herkes taco yazsın.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth.
Ne?
Evet. Evet arkadaşlar videoyu bitirelim.
Evet, tacos şarkısı bizimkine bitti.
Neyse.
Dur bir şey merak ediyorum. Kodu mu?
Hmm, tamam bitirelim. Evet arkadaşlar, doğum günü olan varsa yorumlara yazsın. Benim, ben şu an dokuz yaşındayım ve e, şu an ayın on beşi bilmiyorum.
No need to ask why.
Belki on altısında diyebiliriz. Bugün de diyebiliriz. Bunun editi falan yapılması lazım. Başka birilerinin sesi çıktı çünkü.
Yani anlatıyorum.
It's raining tacos
yirmi beş Ağustos'ta doğdu.
Hay on beş on beş ya.
Para on beş işte.
Neyse bu kadardı.
Şimdi korna kapatalım.
Görüşürüz.
Kapat.
Bye.